Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bundan önceki videolarda sürekli istemiş olduğunuz işte uygun ürünleri tanıtma videosuna sıra geldi. Ama bugün tek motor tanıtacağız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim şimdiden. Çok motor bekleyen arkadaşlarımızdan özür diliyoruz. İnşallah onları da sırasıyla tekrar tekrar anlatacağız arkadaşlar. Bugünkü videoda size rtrmax 9638 modelini tanıtacağız. Sırt motorunu tanıtacağız arkadaşlar. Onun öncesinde tekrar teşekkür ediyorum. Bize abone olan arkadaşlarımıza 4000 eşiğini geçtik. Daha çok büyük bir aile oluyoruz. Daha çok insana ulaşıyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ben motor tanıtmaya geçiyorum. Yine herhangi sorunuz olduğunuzda veya herhangi bir hangi motor tanıtmamızı istediğiniz varsa, isteğiniz varsa yorumlara yazıp söyleyin. Herkese zaten biliyorsunuz, artık söylememe gerek yok. Cevap veriyoruz, cevaplar veriyoruz, videolar atıyoruz. Telefon numaramızı yazıyoruz. YouTube'dan siz WhatsApp'tan yazıyorsunuz, cevaplar veriyoruz. Tekrar ondan kısa kısa videolar atıyoruz arkadaşlar. Yardımcı oluyoruz. Dediğim gibi yine yorumlara yazarsınız. Ben ürünü anlatmaya başlayayım. Dediğim gibi bu ürün bizde yok arkadaşlar. Sadece siz talep ettiğiniz için bu ürünü esnaf arkadaşımızdan aldık. Allah razı olsun, o da bizi kırmadı. Biraz inceledik. Bu ürünü bundan önce, yani bunun bir tane bir modeli daha var arkadaşlar. 9636 diye bir modeli var. İnternette mevcut ama hani 1000 TL bandında cihazlar onlar, ürünler. Şöyle. Şimdi kolunu açmadan önce ilk önce motoru açalım. Sarı renkli bir motor arkadaşlar. Aynı Alpina'da olduğu gibi biraz daha açık sarı rengine sahip. İçinden düşen benzin kabı arkadaşlar. Bir tane küçük bir başlık, otomatik başlık dediğimiz başlık çıkıyor arkadaşlar. Peşine benzin bidonu çıkıyor. Bıçak koruması çıkıyor. Tutma kolu.
Tutma kolunun diğer parçası. Güzel bir çantası var. RTMax, RTR Max'ın kendi ismini yazmış olduğu. İçinde kolunu takmak için lastiği, alyanları, anahtar takımları ve civataları bunun içine koymuşlar. Güzel de olmuş bence. Diğerleri gibi poşette değil. Bu da ürünlerine sahip çıktığını gösteriyor. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Çünkü ürününe saygı duymak başka bir şey arkadaşlar. İçinden muhtemelen üçlü bıçak çıkacak diye tahmin ediyorum. Evet, üçlü bıçak çıkıyor. Hafif bir bıçak. İnce bir bıçak. Şöyle çevirerek göstereyim şöyle. Motoru yoracak bir bıçak değil. Ama çabuk hani bozulabilir gibi geliyor ama sonuçta piyasada bulabiliyorsunuz arkadaşlar bu ürünleri. Bu motorun kolunu kurmayacağım. Sadece çıkaracağım arkadaşlar. Diğer videolarda olduğu gibi. Bıçağı yerine koyayım. Şunları kaldırayım. İçinden kullanım kılavuzu. Artık garanti belgesi diye bir şey yok. Bunu söylüyoruz çünkü fatura o tarihte kesilen fatura garanti belgesi yerine geçiyor arkadaşlar. Şimdi teknik özelliklerinden bahsedeyim biraz. Önce sırtlığından başlayalım. Yine diğer motorlarda olduğu gibi cepli arkadaşlar. Büyük bir cebi var. Avadanlıklarını koyabilmeniz için. Başlığı da sığar. Bütün her şeyinizi alabilirsiniz yanınıza. Sırtı biraz ince. Yani ama kullanışlı bir sırtlık arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bu ürün teknik özelliklerini anlatmaya başlayayım. 1.9 beygir gücünde arkadaşlar bu ürün. 52 cc silindir hacmine sahip. Benzin deposu 1.2 litre benzin alıyor. Ağırlığı da 11.600 gram arkadaşlar. Yani çok hafif bir motor değil ama kaliteli bir ürün. Benzin deposunun büyük olması, bundan önceki videolarda anlatmıştım. Kullanıcılar için her zaman artı. Çünkü sırtınızdan sürekli indirmiyorsunuz. Ama bu tür ürünlerde tavsiyemiz her zaman ürünleri kullandığınız zaman dinlendirmenizi tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz. Çünkü çok sıcak havalarda hararet yapıp silindir piston arızası verebiliyor. Şöyle çevireyim.
Bu arada ben de sizle beraber ilk defa görüyorum arkadaşlar bu ürünü. Yani sizle beraber açıyorum. Öndeki etiketine seri numarasını yazmışlar. Diğer ürünlerde olduğu gibi seri numarasını yapıştırmışlar arkadaşlar. İşte gücünü yazmışlar. Silindir hacmini yazmışlar. Ne yazmışlar? Kesim çapı 255 mm. Yani 200, yani 25,5 santim genişliğinde bir bıçak takabilirsiniz demiş arkadaşlar. Bir de üretim yılını yazmışlar. Aynı zamanda seri numarası burada varken güzel bir özellik. Soğuk bir baskıyla yan tarafa da bunu yapmışlar. Ola ki kaybedebilirsiniz. Çünkü sıcak havalarda uçup gidebiliyor arkadaşlar. Onun haricinde 26 milim. Bunun şaft borusu arkadaşlar. Kolunda bahsedeceğim. 26 milim. Burasından bahsetmiyorum. Sakın yanlış anlamayın. Burası şaft borusunun giriştiği yer. Şaft borusunun hacmi çapından bahsediyorum. 26 milim. Diğer motorlarda bu yenilenmişti. Bu motorda aynı. Plastik amortisör sistemi kullanmışlar arkadaşlar. Hem burada 3 adet, 3 adet, 4 adet de hemen benzin deposunun altında olan kısımda var arkadaşlar. 4 burada, 3 olmak üzere 7 tane amortisör sistemine sahip. Onun haricinde söylemem gereken bir şey, yine şöyle yatırayım. Kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle jiglesi aşağıda açık arkadaşlar. Diğerlerinde yukarıda açık bazı ürünlerde biliyorsunuz. Aşağıya açıyorsunuz. Benzin pompası dediğimiz, şurada sesini duyabiliyorsunuz. Benzin pompası burada. Zaten bu tür ürünlerin genelinde bu tarafta arkadaşlar. Koluna gelelim. Bence rengi çok güzel. Ben beğendim. Dediğim gibi ben de sizinle beraber şu an bakıyorum. Sürekli çünkü yorumlarda arkadaşlarımız uygun ürünleri istiyorlar arkadaşlar. Biz de istediğinize göre ürünleri tanıtmaya çalışıyoruz. Evet, ürün güzel. Rengi güzel. Kolu ve diğer motorlarda olduğu gibi şaft borusu çıkıyor arkadaşlar. Bundan bahsetmiştim. 26 milim kalınlığında. Açalım. Şimdi geçen öyle bir hata yapmıştık arkadaşlar. Hata demeyelim, unutmuşuz. Çünkü videolarda bazı şeyleri unutabiliyoruz. Bunun için tekrar tekrar özür diliyorum arkadaşlar. Bazen fiyatını söyleyemiyoruz. Bazen işte depo hacmini söyleyemiyoruz. Bazen ağırlığını unutuyoruz. Ama bunu da yorumlarda yazıyoruz veya açıklamaları yazıyoruz. Düzeltiyoruz arkadaşlar. Bir dakikanızı alıp hemen uzunluğun, şaft borusunun uzunluğunu söyleyeceğim. Çünkü bunu da sürekli sormuşsunuz arkadaşlar. Hemen yardımcı oluyorum.
Metremizi aldım. Dediğim gibi diğer ürünlerde biliyoruz ama bu ürünü ben satmadığımız için net olarak bir şey söyleyemiyorum arkadaşlar. Özür diliyorum bu arada. Daha önceden hazırlanmalıydık. Ama kutu açılışı olsun. 80, bu 89 santim arkadaşlar bunun spiral mili. Spiral milini artık hepiniz biliyorsunuz. Tırpan kullanıcılarısınız. Şuradan çıktı zaten. Bu 89 milim arkadaşlar. 89 santim. Koptuğunda bu ürün elinizde varsa 89 santim olarak gidip bayilerden, servislerden isteyebilirsiniz. Bulabilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde yine kabzesi diğer tırpanlarda olduğu gibi, uygun tırpanlarda olduğu gibi açık söylemek gerekirse bu biraz daha basit bence. Şurada ayar yapabiliyorsunuz. Rolantesini küçük bir rolanti ayarı diyebilirsiniz aslında buna. Bunu çevrekten yapabiliyorsunuz ama bu motorda çok işe yarayacağını düşünmüyorum. Zaten stop telleri, gaz teli, takıldığı yerleri bunu önce göstermiştim. Bunun haricinde başlığı yine bu tür ürünlerin hepsi aynıdır arkadaşlar. Samunu hepsi birbirine uyar. Taslar uyar. Üst flanş, pardon özür dilerim, alt flanş uyar çünkü yuvarlak şey yok. Dişli grubu değil. Bu da genelinde olur arkadaşlar. Bu altılıdır. Daha önceki videolarda bıçak takmayı ve başlık takmayı göstermeyeceğim. Bundan önceki videolarda var zaten. Takip edip izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine sormak istediğiniz bir şey varsa yine yardımcı olabilirim. Ters diş her zaman gibi söylüyorum. Onun haricinde anlatmam gereken bir şey yok arkadaşlar bu makineyle alakalı. <clears throat> Ama yine söylüyorum. Yine videoların altına hangi video çekmemizi istiyorsanız yazın. Yardımcı olmaya çalışacağız. Yine anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine yurt dışından izleyicilerimiz, takipçilerimiz var. Onlara tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Onların istekleri var. Onların da videolarını çekeceğiz. Buradan söyleyelim. Sürpriz olsun onlara da. Onun haricinde bundan sonraki videoların içinde Mitsubishi istemişsiniz. Onu da tanıtacağız arkadaşlar. Onu da söyleyelim hazır yeri gelmişken. Sizin de istediğiniz videolar varsa bize yazın. Videoları çekip atalım. Hem sizin isteğiniz olmuş olsun hem de ne kadar çok insana ulaşırsak onlar da bilgi edinmiş olsun arkadaşlar. Tekrar dediğim gibi videoları paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.